Dur sesini alalım kanka. Bekle, ne yapıyor anlayalım bir. Karakol tarafına geçti. Konuşsana bir.
Alo.
Adam, yok, Aşağıda adamla aynen.
mı? Hello guys, there?
Hello guys,
Karakolda kanka adam.
Can you give us a Come on man.
Can you give us a hint? Come on man.
Are you afraid?
Are you afraid?
Some. Cevap vermiyor kanka. Hello.
Hello.
Anybody there?
Anybody there?
Yok yok, karakolda duymaz şu an.
Gördün mü?
Kanka bir vurdum ama yaralı. İçeri girdi sanırım.
Kanka öldükten sonra hemen kaydetmeyi unutma.
Tamam.
Ben kaydettim benim cesedi.